Selamünaleyküm hocam, hayırlı Ramazanlar. Zekatla ilgili 3 tane sorum olacak size. Birinci sorum, zekat nedir ve kimlere farzdır? İkinci sorum, zekat kimlere verilir ve kimlere verilmez? Üçüncü sorum, hayvanların zekatı, toprak ürünlerin zekatı, altın ve gümüşün zekatı ne kadardır? Teşekkür ederim hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, kardeşim tarafında bana 3 tane soru soruldu. Zekat nedir ve zekat kimlere farzdır? Zekat kimlere verilir? Zekat kimlere verilmez? Koyunların zekatı ne kadar? Sığırların zekatı ne kadar? Altın ve gümüşün zekatı ne kadar? Üşür yani tarım ürünlerin zekatı ne kadardır? İnşallah Teala açıklamaya çalışacağım. Zekat dine zenginlik ölçüsü kabul eden miktarda mala sahip olan kimselerin Allah rızası için belli kişilere vermesi gereken belli miktarı ifade eder. Cenab-ı Allah Bakara suresinin 43. ayeti kerimesinde Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salate ve atuz zekate ve erka'u ma'ar raki'in. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve ruku edenlerle beraber siz de ruku edin. Zekat kimlere farzdır? Müslüman olan kişilere, akıllı olan kişilere, ergenlik çağına girmiş olanlara, zengin olmak yani asli ihtiyaçları hariç 80.18 gram altın ve ona eşdeğer dövize para sahip olan insanlara zekat farzdır. Zekat kimlere verilir? Cenab-ı Allah Tevbe suresinin 60. ayeti kerimesinde 8 tane sınıfı işaret etmiş. Fakirlere, düşkünlere, zekat toplayan memurlara, kalbi İslam'a ısındırılacak insanlara, kölelere, borçlara, Allah yolunda cihad edenlere, yolda kalmışlara zekat verilir. Zekat kime verilmez? Usul ve furu olan kişilere, zengin olan şahıslara, Müslüman olmayan insanlara zekat verilmez. Koyunların zekatı 40'tan 120'ye kadar bir koyun, sığırların zekatı 30'dan 40'a kadar 2 yaşına girmiş bir buzağı, altın 80.18 gram, gümüş 561 gram ve para %2,5'u zekat olarak verilir. Toprak ürünlerin zekatı ise Eğer masraflı ise 1/20, eğer masrafsızsa 1/10 olarak zekat verilir. Cenab-ı Allah'a emanet olun.